İlke TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Bakırköy'deyiz. Burada yurttaşlarla yanı başımızda yükselen savaş atmosferini değerlendiriyoruz. Yanı başımızda bir savaş yaşanıyor, çatışmalar yaşanıyor, katliamlar yaşanıyor. Ne düşünüyorsunuz görünce?
Valla daha evvel Filistin Halk Kurtuluş Cephesi vardı. Mesela İsrail'e karşı bir ulusal kurtuluş savaşı veriyordu. Daha sonra 70'li yılların sonlarına doğru bu din savaşlarına falan dönüştürüldü. Ondan sonra bütün bölgeyi içine aldı. Yani Ortadoğu biliyorsunuz az gelişmiş ülkelerin bulunduğu yer. Dini ve etnik temellere dayalı fikir, görüşler. Bu yani.
Peki biz de Orta Doğu'nun bir parçası sayılırız.
Hı hı.
Örneğin burada Türkiye'de yaşayan bir yurttaş olarak kendinizi güvende hissediyor musunuz? Buraya da sıçrama ihtimalini görüyor musunuz bunların?
Ya valla mümkün görmüyorum çünkü İsrail'in gücü çok düşük. Yani yüz ölçümü olaraktan Türkiye'nin bize belki abartılarak söylenilen gücü karşısında da yani bir karakol gücü gibi bir şey. Yani hiç zannetmiyorum ben İsrail'in Türkiye'ye kafa tutacağını falan. Ama öyle olduğunu göstermeye çalışıyorlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan veya hükümet yetkilileri Türkiye'nin de hedef olabileceğini söylüyor İsrail için.
Hı hı. Çünkü onların öyle bir düşmana, yeni bir düşmana ihtiyacı var. Yani yeni bir düşman etrafında kaybolan oylarını tekrar toplaması gerekiyor.
Bu açıklamaları öyle mi yorumluyorsunuz?
Öyle yorumluyorum ben. Yani başka hiçbir açıklaması yok yani.
Nasıl buluyorsunuz hükümetin dış politikasını?
Yani valla hükümetin dış politikasını biliyorsunuz sıfır sorun demişlerdi zamanında. Sıfır sorunu bırakın, dış ilişkilerde ülkede sıfır sorun kalmadı. Yani sorunsuz hiçbir şey kalmadı. Bugün böyle dediklerini yarın başka türlü değerlendiriyorlar. Bugün hain dediklerini öbür gün kardeşim diyorlar. Yani ortada politika diye bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Peki güvende hissediyor musunuz?
Kendimi mi?
Evet, bu coğrafyada yaşayan biri olarak.
Vallahi kendimi ben hiçbir zaman güvende hissetmedim. Yani hiç savaş mavaş olmasa bile ben Türkiye'de kendimi hiç güvende hissetmedim. Ne ekonomik, ne kültürel, ne siyasal, ne insani açısından asla kendimi güvende hissetmedim. Yani ilkokuldan beri ben bunun farkındayım. Asla güvende hissetmedim. Etrafımdakiler de güvende hissetmedi kendini ama güvende hissediyorlarmış gibi göründüler. Hep görüntüde öyle.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Düşüncemiz şu, İsrail şunu söyleyeyim. Hani devlet değil de tam bir terör örgütü. Onun dışında bunun önünü Birleşmiş Milletler çerçevesinde önünü kesilmesi lazım. Kesilmediği takdirde başka ülkelere de saldıracak.
Peki yeterince tepki gösteriliyor mu, tavır alınıyor mu İsrail'e karşı hem dünyada hem ülkemiz tarafından?
Müslüman ülkelerde pek tepki yok. Bakıyorsunuz gayrimüslim ülkelerde tepki çok. Bunu anlamış diyoruz.
Bizden var mı mesela?
Bizde yani çok az.
Peki hükümet bu savaşın, saldırılarının Türkiye'yi de hedef alacağını söylüyor. Çekiniyor musunuz böyle bir olasılıktan?
Bunu şunu söyleyeyim, bizim kendi ülkemiz kendini savunacak güçte. O korkudan ibaret de başka bir şey değil. Yani biz güçlüyüz.
Güveniyor musunuz bizim hükümetimize, onun dış politikasına?
Tabii ki çok iyi güveniyoruz yani. Bir dünyada konuşan bir başka kimse yok şu anda.
Ama bizim de ticari ilişkilerimiz biraz tartışma konusu oldu.
Yani ticari ilişkiler farklıdır. Güvenlik ve efendime söyleyeyim şey farklı.
Yani konuşuyoruz, evet İsrail'i kınıyoruz ama ticari ilişkilerimiz devam ediyor. Bu sizce tutarlı mı?
Ticari ilişkiler dünyanın genelinde var. Yani kesip kesmemen onu etkilemez.
Etkilemez mi?
Tabii güç görecek o. İsrail güç görmediği takdirde geri adım atmaz. Nasıl İran gücü gösterdiyse o şekil geri adım atacak. Peki sağ olun.
Hükümet Türkiye'nin de hedefte olabileceğini söylüyor. Bu sizi korkutuyor mu? Hükümet Türkiye'nin de.
Ne gereği var? Niye korkalım ki? Niye korkalım? Kimden korkacağız?
Sizce böyle bir savaş veya çatışma ortamının Türkiye'ye sıçraması mümkün olabilir mi?
Yapamazlar. Gündem değiştirme için siyasiler böyle bir şey yapabilir.
Peki bizim hükümetimizin dış politikasına güveniyor musunuz bu konuda?
Vallahi ben daha ziyade askeriye güveniyorum, orduya güveniyorum. O kadar.
Hükümete güvenmiyor musunuz?
Hiç kimse onaylayamaz. Olmaması lazım ama yani İsrail'i kollayan büyükler olunca İsrail de istediğini yapıyor. Ümitsizim ben.
Niye kolluyorlar? Niye İsrail'e karşı bir tutum alınmıyor sizce?
Kollarlar bütün benim bildiğim Amerika'nın en iyi üniversitelerinde İsrailli Yahudi profesörler var. En önemli bankalar Yahudilerle de öyle duyumum. Doğru mudur yanlış mıdır bilmiyorum. Demirel'in bir sözü var diyor. Dedi ki İsrail dünyanın laboratuvarıdır. Üretiyorlar, çalışıyorlar. Teknik var. O da kendilerini güçlü kılıyor.
Peki biz de bu coğrafyanın içindeyiz, bu savaşların, çatışmaların olduğu coğrafyaların.
Biz de İsrail gibi çalışmalıyız, üretmeliyiz, teknik yönden ilerlemeliyiz. Dünyanın laboratuvarı biz olmalıyız. Başka türlü sözle yenemeyiz diye düşünüyorum. Ama tabii bu benim işim değil. Ben basit bir ev hanımı olduğum için anlamam, bu kadar bilgim. İşte yorumum bu.
Peki korkuyor musunuz?
Hangi kanalda yayınlıyorsunuz?
İlke TV'de yayınlıyoruz.
İlke TV izliyor.
Kendinizi güvende hissediyor musunuz? Korkuyor musunuz? Örneğin böyle bir durum Türkiye'de de olur diye düşünüyor musunuz?
O benim yaşımda, ben 79 yaşındayım. Bir şeyden korkmuyorum. Benim yaşlı, bizim jenerasyon bir şeyden korkmuyor artık. O gençler için korkarım ben. Kendim için korkum yok. İyi günler.
Bir savaş oluyor yanı başımızda. Ne düşündünüz görünce?
Katliam. Savaş değil katliam. Bütün dünyada göz yumuyor buna. Ayakta uyuyor. Liderler paraları yiyor, oturuyorlar. Siyonizm kazanıyor.
Niye göz yumuyor bütün dünya?
Bütün dünya yönetmek istiyor. Siyonizm bütün dünyayı yönetmek istiyor. İran da kabul etmiyor. Ona baskı yapıyor. Dolayısıyla Rusya'ya savaş çıkartıp nüfusu azaltıp yönetimi ele almaya çalışıyorlar. Halkın ayaklanması lazım artık. Gözünü açması lazım. Başka bir şey değil.
İsrail'e karşı tutum alınması gerektiğini söylüyorsunuz değil mi? Doğru anlıyorum.
Katı ve ciddi yaptırım yapılması lazım. Biz Türkiye olarak üstümüze düşen hiçbir şey yapmadık daha devlet olarak.
Ne yapmalıydık mesela?
Savunma sistemleri bizde kürecik var. Bunları kapatarak NATO ile
Örneğin ticari ilişkilerin kesilmesi hala bir tartışma konusu. Tam olarak kesilmediği söyleniyor.
kesilsin. İsrail'den ne alıyoruz ki? Neyine muhtacız? Biz satıyoruz. Satmayalım. Zaten
Hükümet böyle bir şey tercih etmiyor.
yok, onların işine geliyor. Onlar oradan ticaret yapıyorlar çünkü. Kendi kasalarını zenginleştiriyorlar.
Peki hükümet Erdoğan, Türkiye'nin de hedef olabileceğini söylüyor İsrail tarafından. Ne düşünüyorsunuz? Çekiniyor musunuz böyle bir ihtimalden?
Bu doğru bir strateji zaten. Onların öyle bir hayali var ama Türkiye'yi almaları mümkün değil. Sıkı bir devlet yönetimi, güzel güçlü bir orduyla burayı kimse yıkamaz. Bu milleti kimse yıkamaz.
Peki böyle bir olası durumda, yani bir ülkeyle bizim karşı karşıya gelmemiz durumunda <laughs> hükümete örneğin güvenir misiniz?
Bu hükümete güvenmem. Çünkü beceriksiz geliyor bana.
Şahsen ben de güvenmem. Yani güvenilecek bir tarafı yok çünkü yani.
Abinin dediğine katılıyorum yani. Aynı fikirler.
Ne olur peki öyle bir durumda?
Ya şimdi şöyle yani mantıken biz okul okumamış halk gözüyle bakalım. Yani hiç okumamış mürekkep, af buyurun tabiri caizse yani bugün örnek diyorum öyle bir şey olsa bak hemen Amerika çıktı dedi ki ben dedi İsrail'in yanındayım dedi. Örnek diyorum olası büyük bir savaş çıktığını düşünelim. İncirlik hava üstünden uçak kalkacak. Nereye gidecek? Kimi bombalayacak? Din kardeşi diyoruz. Biz yani çok tartışılır şeyler bilmiyorum hani anlattım diye düşünüyorum. Çok da derinlere de gitmek istemiyorum yani.
Peki sizler örneğin savaşa karşı mısınız? Savaş olmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya savaş yıkımdır. Savaşın adı üstünde yani savaşın.
Millet olarak bize düğün bayram sayılır savaş ama öyle bir yolu açacak devlet yok. Hükümet yok. Onu istemiyor şu an. Bunu hani biz savaşmak için değil.
Savaş olsun mu diyorsunuz yani?
Hayır. Savaş isteyenleri durdurabilmek için belli bir güç kullanman lazım askeri olarak. Bunu hiç yapmıyorlar. Hani anca sınırda engelleme çalışması gibi.
Size göre bizim böyle bir gücümüz var mı?
Var. Var. Bu millet hiçbir şey yokken büyük taarruz yapmış yani. Hiçbir şey yokken. Aynı millet.
Ben bu ülkenin bir evladıyım kardeşim. Üzülüyorum bu halka. Adam geliyor parayı basıyor. Vatandaşlığı alıyor. Biz gitsek vallahi billahi kimse bizi almaz ablam. Almaz. Almaz abla. Adamın halkı bak ne kadar değerli. Biz halk olarak ne kadar değerliyiz acaba? Yani ben diyorum ya bir sürü çelişki yani.
Değersiz mi hissediyorsunuz kendinizi?
Tabii ki değersiz ediyorum. Ya bugün insanın başına gelmeyene kadar bilmiyor. Şimdi konuştuğun zaman ya sen nereye geldin de sana yardım vermedi. Kardeşim 50 tane kıble gösteriyorsunuz. Ya bugün örnek diyorum. Belli başlı yardımlar var. Tamam biz inkar etmiyoruz. Var olması gereken zaten halkın parasıdır, verilir, bir şekil yardım edilir ama ya bugün 1000 TL bir yardım yapılıyor. Bir mesela örnek diyorum bir çocuğa bir eğitim. Ya 1000 TL ya bugün bir çocuk 100 liraya 100 lira vermek zorundayım. Benim 3 tane iki kızım bir oğlum var. Ya bugün 300 lira versem hani 100'er lira bu çocuk tabii günlük yani 300 lira.
Günlük diyorsunuz.
Biz pandemiden sonra bir şeyler değişti. Anlam veremiyoruz ablacığım. Allah sonumuzu hayretsin. Size de teşekkür ediyoruz. Sağ olun ablacığım.
Yanı başımızda bir savaş sürüyor. Biz de bu coğrafyanın bir parçasıyız, yakınız yani. Bir yurttaş olarak ne düşünüyorsunuz? Korkuyor musunuz? Neler hissediyorsunuz?
Ben İsrail'in bize saldıracağını düşünmüyorum şahsen kendim. Yani İsrail'in bizle ters düşecek bir durumu yok. Ticaret yapıyoruz zaten.
Yapmalı mıyız peki? Sürdürmeli miyiz?
Bence sürdürmeliyiz.
Yani şimdi her tarafta şey var yani bütün ürünleri satılıyor. Ülkenin her yerinde satılıyor. Yani ticaret de yapıyorsun, her türlü şey yapıyorsun. Bence bir mahsuru yok yani.
Bir tavır almamız gerektiğini düşünmüyor musunuz?
Ha, tavır almaması gerekiyor. Tavır alması gerekiyor. Yani tutarlı olması lazım. Yani bir yerden sallıyorsa öbür taraftan da şey yapması lazım. Yani ona göre tavır takınması lazım.
Peki siz şimdi aslında İsrail Türkiye'ye bir şey yapmaz dediniz ama örneğin hükümet yetkililerimiz Türkiye'nin de hedef olabileceğini söylüyor.
Yapacağını zannetmiyorum. Yani <laughs> bence iç piyasaya, iç kamuoyuna oynuyorlar gibime geliyor yani. Öyle düşünüyorum yani. Halkı kandırmak gibi geliyor bana. Hiç mantıklı gelmiyor yani. İsrail'in bize saldıracağını zannetmiyorum. Gemiler gidiyor, çalışıyor.
Peki hükümetin dış politikasına bu açıdan güveniyor musunuz? Doğru buluyor musunuz?
Hayır. Ya doğru bulmuyorum yani. Doğru bulmuyorum. Yani bir taraftan Rusya'ya yakınsın, bir tarafta Amerika'ya yakınsın. Yani hiç de mantıklı gelmiyor bana yani. Hangi tarafta NATO'ya bağlıyız ama bir taraftan Rusya'yla da iş yapıyoruz. Yani S-400'ü alıyorsun, <laughs> şey gibi saklıyorsun yani, kilerde saklar gibi saklıyorsun yani. Hiç de mantıklı gelmiyor bana yani.
Nasıl olmalı dış politikamız? Doğru bir dış politikası nasıl olmalıydı?
Ya şimdi Rusya'nın korkusundan gitmişsin, NATO'ya bağlanmışsın. Şimdi de geliyorsun yani NATO'nun yaptırımları var. Yaptırımlarını yapmamak için yani bir Rusya'ya dönüp bir Amerika'ya dönüp yani NATO'ya dönüp böyle bir hareket yapılmaması lazım. Yani tutarlı olması lazım. Ya NATO'ya bağlanacaksın ya da gideceksin Varşova Paktı'na bağlanacaksın yani.
Birisini seçmeliyiz diyorsun.
Seçmelisiniz yani. Kesinlikle.
Peki olası bir savaş çatışma durumunda veya bizim bir ülkeyle karşı karşıya gelmemiz durumunda hükümete güvenir misiniz?
Valla şu anda güven vermiyor bana yani. Şu anda güven vermiyor yani. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla yani askeri biraz daha zayıflıyor yani. Askeriyenin güçlü olması lazım. Ya sen şimdi F-35'leri alacağına F-35'leri almıyorsun. Gidiyorsun yani F-16'ları eski 40 senelik teknolojiyi almaya çalışıyorsun yani. Bana göre çok mantıksız yani. Yani şu anda güven verici bir durum yok. Ya şimdi S-400'ü almışsın, onu da kullanmıyorsun. Ne işe yarıyor yani? Şu anda hiç mantıklı değil yani.
Örneğin bizim kendi savunma sanayimiz ilerliyor deniyor.
Ya şimdi Suriye'ye girdik. Suriye'ye girdik. Suriye'de ne oldu yani 10 senede? Adamlar biz mi Suriye'ye girdik, Suriye mi bize girdi bilmiyoruz yani şu anda. Yani hiç orası da pek mantıklı değil yani.
Aslında çok zorunlu, zaruri bir şeymiş gibi anlatıldı. Hep Suriye'ye mutlaka girmeliyiz denildi.
Denildi de yani bilmiyorum orada biz ne kazandığımızı ben bilmiyorum yani.
Ne kazandık sizce veya ne kaybettik?
Yani bence çok şey kaybettik. Yani bir şey kazandığımızı zannetmiyorum yani şu anda. Yani hiç de mantıklı gelmiyor yani Suriye'ye girip ne kazanmış olabiliriz ki yani? Toprak mı kazandık? Yok. Askerlerimizi kaybettik.
Bekamız deniyor örneğin, bekamız için deniyor.
Türkiye'nin öyle bir sıkıntısı yok bence. Yani beka muhabbeti yok yani. O sadece baştakilerin beka sıkıntısı. Bence şeyle bir alakası yok yani. Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.